Cahit Okay bir buçuk yıldır böbrek tümörüyle mücadele ediyor. Tedavisi daha da kötüye giderken Amerika Birleşik Devletleri'nden getirilen ve insan D N A'sından üretilen bir ilaç kullandı. Tümörün ilerlemesi yavaşladı. Ama tümörün ilerlemesini yavaşlatan o ilacın fiyatı altmış bin lira. İlacın ilk kürünü borç harç bir yerlerden bulup tedarik etti aile ama şimdi eli kolu bağlı bekliyor. Çünkü maddi imkansızlıklar ailenin belini büküyor. Pınar Çıtak ve Onur Özel'in haberini izleyelim.
Hayırsever insanlar yardım etsin. Devlet yardım etsin. Ben onu istiyorum.
Naciye Okay güçlü olmak zorunda. Hipertansiyon ve kalp hastası. Ancak bir buçuk senedir böbrek tümörüyle mücadele eden eşine moral desteği o veriyor. Okay ailesinin hastalıklarla mücadelesi yaklaşık on sene önce başladı. Önce ailede bulunan hala göğüs kanserine yakalandı, hayatını kaybetti. Daha sonra ailenin ortanca kızının göğüs kanserine yakalandığı ortaya çıktı ve şimdi de ailenin reisi Cahit Okay yaklaşık bir buçuk senedir böbrek tümörüyle mücadele ediyor ve kullandığı ilacın ikinci kürünü bir hafta içerisinde tekrar alması gerekiyor.
Kör aldık on iki milyara. Onu da sağdan soldan iş yerinden kapı komşulardan cuma günü almam lazım bir kür daha. Altı kürdür. E her küre ben on iki milyar nereden getirip vereyim?
dokuz nüfuslu ailede kimse çalışmıyor. Cahit Okay hastalığını ortanca kızını göğüs kanseri tedavisi için hastaneye götürürken öğrendi. Böbrek tümörü sol böbreğini kaybetmesine neden oldu. Tümör omurilik kemiği, dalak ve sağ böbreğine sıçradı. Kızının tedavisi devam ediyor. Ancak tedavi sırasında onun da göğsü alındı. Şizofreni hastası eşi kızını kaçırdı ve eşinden boşandı.
Doktorum müsaade etse, çalışmama izin verse çalışacağım. Yani bu duruma gelmeyiz. Ama çalışamıyorum. Fındık kadar büyüklüğündeyken üç ay içerisinde portakal kadar büyüdü.
Ailenin küçük kızı Şenay Okay hem hidrosefali hastası oğlu Emir için hem de babası için koşturuyor.
İlk kürü verdik ama sonrası için gücümüz olmadı. Alamayacağız. Beş kür bitirdikten sonra eminim, yani inanıyoruz. İyileşeceğine inanıyoruz babamın.
Söz konusu ilaç Türkiye'de yok. S G K da ilacı karşılamıyor. S G K'nın ilacı karşılaması için komisyonun tedavide kullanılabilir onayı olması şart. İlacın yurt dışı ilaç listesine girme başvurusunun yapılması ve geri ödeme kapsamına alınması gerekiyor. Ya kullanamazsa ilacı?
Bütün umutlarımız kırılır. Yani yardım edilmesini istiyorum.
Tıkandık, hiçbir şey yapamıyoruz. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Babamı gördüğümüz zaman zaten artık hakikaten yani yaşamak bile istemiyoruz artık.
Böbrek tümörüyle ve bitmeyen ağrılarla mücadele eden Cahit Okay'ın tek isteği bir an önce sağlığına kavuşmak.
Şu sağlığıma bir kavuşabilsem yeter bana. Şu sancıların bir kesilsin yeter.
Okay'ın doktoru tarafından Sağlık Bakanlığı'na ilacın ücretsiz getirilmesi için başvuru yapıldı. Şimdi aile hem bakanlıktan cevap hem de üzerlerindeki kara bulutların bir an önce dağılmasını bekliyor.